Cemcel Edit İnceleme.
Akvaryumda şenleniyorum.
Məsələnmə.
Şılanglarla su vuruyorum.
Məsələnmə.
Çünkü denize gidemiyorum.
Məsələnmə.
Üst başımı bulamıyorum.
Hakikaten bunu yapan kişi hangi kafada arkadaşlar? Artık yani bakmışlar Cemcel olmuyor olmuyor, kafayı mı yediniz ya, ne oluyor, bu nasıl bir edit? <laughs> Hakikaten hani hiç gülesim yoktu, bir anda böyle bir şey beklemiyordum, bu editi beklemiyordum yani. Yine de güzel olmuş edit, on üzerinden on, hatta bir like vereyim, bizi güldürdünüz. Durun bir tane de yorum yazalım. Yolluyorum. Hiç gülesim yoktu, sayende güldük.